77 77.
Evet, bu sevgili TBMM üyelerimiz.
Bu hani 533 373 77 77 mi?
Evet o. Evet, aynen ta kendisi, sevgili WhatsApp hattımızdaki grubumuz.
Evet. Evet. Bu arada gruba dahil değilsiniz. Ben de bir şeyler yazmak istiyorum yahu diyorsanız siz de katılabilirsiniz.
Ama bugün özel bir...
Gurabru. Gurabru kelimesi yazmanız yeterli.
Evet. Düzgün bir şekilde Gurabru yazan herkesi TBMM grubumuza dahil ediyoruz sevgili dinleyiciler.
Evet.
Şimdi bu TBMM grubumuzda önce bir kafa karışıklığı olmuş galiba. Yani kendi aralarında tuhaf anlam veremediğim şeyler söylemişler.
Ne demişler?
Duyuyoruz, ahaha, karaoke mi, ses, fısır fısır, düzeldi falan gibisinden, düzelmedi, ha şimdi düzeldi falan gibi şeyler yazmışlar.
Gurabru mu demişler?
Ama yani herhalde kendi aralarında böyle şifreli bir takım konuşmalar.
Yani bana sorarsan şeyin orada, metrobüslerin orada körük yamulmuş filan, o da ona diyor herhalde gibisinden kendi aralarında konuşmuşlar.
He. Ya da arada şeyde Marmaray falan da arada böyle tekliyor. <laughs> Şey yapıyor yani, biraz bekleyeceğiz 15 dakika falan gibisinden, herhalde o döneme denk geldiler.
Ona denk geldi, aralarında konuşmuşlar ama aralarında konuştukları için kendilerine birer ban yazıyorum.
En güzeli bir arkadaşımız da şöyle demiş: Numan Bey, siz burada geyiğini yapın da YouTube'da bir sürü tarot kanalı var, yüz binlerce üyeleri var, kadınların 15 dakikalık fal ücreti 900 lira demiş.
Erkeklerinki ne kadarmış?
Erkeklerinkini yazmamış, kadınlarınki o kadarsa erkeklerinki 4000 lira falandır diye düşünüyorum.
Yani sonuçta biz de burada hazırlığını yapıyoruz. Yani biraz daha pişelim. Ondan sonra biz de o kanalı açıp gereken şeyleri yapacağız ki
Ayrıca ablamızın falafel, fallanan fandalye gibi dükkanları var ama bir YouTube kanalı da ister diye düşünüyorum.
ister ayrıca bizim gibi menajerleri olduktan sonra kendisi istediği her yerde, yani Dubai'de falan bile fal bakacaktır diye düşünüyorum.
Dubai mi?
Dubai.
<laughs> Yani sonuçta madem kazançlı bir iş, elbette biz de gireceğizdir ya da girecektiriz diye düşünüyorum.
Evet, zaten kazançlı olmazsa işlenmiyordu diye hatırlıyorum.
Kazançsız iş diye bir şey yok mudur diyorsun.
Ona hobi denmiyor muydu?
Hobay.
Hobai.
Şimdi bu sevgili dünyamız üzerinde bir takım dillerin yok olmasından bahseden bir takım haberler görümsedim Cenk'ciğim.
Ne diyorlar kendileri?
Diyorlar ki böyle giderse, yani bu gidişle 21. yüzyılın sonunda sevgili dünya üzerindeki dillerden 3000 tanesi artık yok olacak ve konuşulmayacak diyorlar.
Konuşulmayacak. Biz zaten bütün dillerin yok olup bir gün bir tek emojinin kalacağını ve hiçbir kimsenin zaten konuşmayacağını, yanındaki kişiyle şimdiden mesajlaşarak konuşan kardeşlerimizin alfabeyi de unutup direkt yanındakine bir emoji gönderecek.
Alfabeyi.
Yani mesela karpuz emojisi gönderecek. O da sırıtan surat gönderince ona bir karpuz alıp verecek. Bu kadar basit.
<laughs> Ya da sen bana ne demek istiyorsun falan gibisinden, hani mecaz karpuzu <laughs> olarak da anlaşılabilir.
Hayır şimdi <laughs> mecazi karpuz diye bir şey olmaz yani. Mecazi karpuza inandım falan.
Niye <laughs>
Öyle şarkı vardı MFÖ'nün.
Mecazi karpuza inandım. Peki <laughs> bu arada bir dinleyicimiz Gurabru yazan dinleyicilerimiz evet gelmeye başladı. Tamam, onları alacağız hemen sevgili grubumuza. Bu sevgili dillerimiz yok olduğunda hani madem artık konuşamayacağız falan, çünkü o 3000 dili konuşan kişiler artık konuşmayacaklar demektir.
Evet. Konuşmayacak. Yani bir çalçenelik azalması olacak.
Çalçen azaldı, biraz kafamızı dinleriz diye düşünüyorum.
Ama bir yandan da biliyorsun kullanılmayan organ düşer kanunu sebebiyle ağızlarımız hani bir 3000 sene sonra düşecek.
Ağız düşmesi diyoruz. <laughs>
Hani çene düşmesi denen şey gerçek olacak.
Evet ama hani düşmeden önce bir miktar ya çünkü yemek için de gerekli ya ağız organımız.
Evet.
Dolayısıyla biraz küçülür diye düşünüyorum.
O zaman çene kalacaktı. Çünkü ama o zamana kadar yemekler falan da gider yani.
Çiğnememiz lazım yani.
Karpuz emojisi yerine karpuz suyu emojisi falan olacak. Yani sonuçta yemek dediğin de kalkacak, hepsini tablet olarak atım.
Her şey aromaya dönüşecek diyorsun.
Yani bana bir kuru ver, yanında bir de pilav tableti ver atım şeklinde.
<laughs> Bence ağızlar sadece küçülüp küçük bir pipetin sığacağı bir açıklık haline gelecek ve biz bir takım sıvıları <sniffs> falan gibisinden anca öyle besleneceğiz diye düşünüyorum.
Evet neyse yani şimdi girmeyelim yani, kafamda biraz canlandırdım da imgelemimde canlandırdım.
Nasıl besleneceğimize girmeyelim mi bu saat? Anladım. Tebrik ediyorum.